Ne?
Kız çay diyorum, çay. Çay içelim mi yukarıda?
<laughs>
Siz ne kadar taklitçi, ne kadar itici bir çift oldunuz ya.
Yani enişte, aşk olsun ya.
Abi gel otur şöyle sana çay koyayım ha?
Dur ben koyayım.
Hayır efendim, bir dakika bir dakika. Ben mavişim olmadan çay içmem. Bir arayayım, o da gelsin.
İyi hadi.
Ben koyayım da.
Aşkım.
Hayır.
Mavişim geldi.
Mavişim gelmiş ya. Hadi gel oturalım mavişim.
Haydi.
Oy. Oh.
Hadi mavişim şunlara bir çay nasıl içilir gösterelim.
Höstula ne diyorsun çocukların yanında?
Ya onu demiyorum, sen nasıl öyle anladın? Yani karşılıklı höpürdetelim anlamında söyledim.
Ee, <laughs> hey, hey. Ee, e, ne yaptınız? Vazgeçtiniz inadınızdan değil mi?
İnat eder gibi bir halimiz mi var abla?
Ya biz birbirimiz olmadan yaşayamayız ki.
Hmm, çok romantik. Hadi çay içelim, çay.
Ay, uy.
Amatör ya. Benimle aşk atamayacağını öğrendin mi yer cücesi?
Aşkım aa bunlar vallahi dediğin kadar taklitçi bir çift. Yani haklısın. Aa, ne desen haklısın.
Ya ne diyeceğim? Hazır böyle hep beraberken bir romantik şarkı açıp dans etsek ya.
Niye be? Manyak mıyız? Niye durup dururken dans ediyorsun?
Abi içimden geldi ya.
Niye kız? Aa düğünde döktüğün kurtlar yetmedi mi?
Ya bir dakika, şarkı falan açmaya gerek yok.
He.
Biz seninle düet yapalım mı?
Ne düeti?
Birden geldin aklıma.
Yakıverdin ışıkları.
Birden geldin aklıma. Yakıverdin ışık.
Bu ne ya? Allah aşkına düet dedin mi? Kuzey'le Yıldız akla gelir. Aşkım şunlara pabuç bırakmayalım lütfen ya.
Ee, haklısın aşkım ha, haklısın.
<laughs> Allah. Hadi.
İyi hayda.
Sen yağmuru çok seven küçücük şey. Ben kendine geç kalan bir kadın. Beni sevmesen de, görmesen de hayat sürerdi yine.
Ama kendimi sevmezdim şimdiki kadar.
Beni seçmesen de, yok desen de ateş yanardı yine. Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar.
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Sen kalbime denk gelen küçücük şey. Ben kendini aşk sanan bir adam. Beni sevmesen de, görmesen de hayat sürerdi yine. Ama kendimi sevmezdim şimdiki kadar. Beni seçmesen de, yok desen de güneş doğardı yine. Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen
mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Ay Allah'ım ne enteresan işler. Kız mı erkek mi?
Ne istediğin kızım?
Ay ne bileyim anneciğim ha valla. Sağlıklı olsun da yeter baba.
Ay kurban olurum.
Ay yengemin icatları.
Ay sorma ya, neler etti bize ya. Bu nedir ya?
Ay ana ne yapıyorsun ya?
E, ne yaptım?
Bir pembe bir mavi, bir pembe bir mavi koyacaksın lütfen ama.
Bezdum ya, bezdum.
Anne tamam ha uğraşma. Ağladı zaten ha ağladı. Çok hevesli yani.
Vuramadın lan, ıskaladın.
Ee, al ula al. At da görelim bakalım hadi.
Hadi başladım al. Bak şimdi.
Olur olur.
Hah.
Çat pişti.
Ya bırak ya. Hep kartçılığın, hep üçkağıtçılık yapıyorsun işte.
Oğlum bak beni sinirlendirme, ağzına vurdurma kartlar. Düzgün konuş benimle.
Ya hile yapama diye kağıt oynayalım dedik. Burada da mı çalayım lan? Ha? Pislik.
Lan kağıt beni seviyor. Siz ne kıskançsınız lan? Ne alakası var ya? Hayret bir şey ya. At pampa.
Siz atın.
Hadi bir, iki, üç, dört, beş. Gitti çimenler ya. Gitti çimen.
Oğlum atsana.
Atın siz ya.
Ay. Kız ben de atlayacağım. Çevirin. Kamer devam et ha. Çevirin hadi. Ben de gireceğim.
Ne Ne dedin sen Yıldız mı?
Bir. Ee, ben de gireceğim diyorum. Çevirmeye devam edin. Haydi ha.
Ya Yıldız anne olmaz. Sen hamilesin. Hamile haline zıplayamazsın.
Kızım aha böyle yayladaki gibi ho ho diye atlamayacağım. Ha böyle iyi iyi diye atlayacağım. Haydi haydi ha çok canım çekti.
Oğlum, Hayır. Oğlum atsana gelsene. Hakikaten çok kötü pampa bu ya. Bu nedir bu ya?
Yıldız ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum aşkım. Ha çok canım çekti. Az biraz böyle hi hi diye atlayacağım.
Yok öyle bir şey. Gel sen buraya. Kızlar siz devam edin.
Ya bir şey etmeyeceğim. Ha iyi iyi diye yayladaki gibi atlamayacaktım.
Aşkım iyi iyi diye falan atlayamazsın sen. Yavrumuzu düşün.
Aşkım niye korkuyorsun? Bak aha kontrolümüzü yaptık. Her şey iyi. Ben iyiyim. Bebişimiz iyi. Ha bak. Yoksa benim bilmediğim bir şey mi var?
Ya yok sadece korkuyorum.
E tamam kurban olayım korkmana gerek yok. İyiyiz. Bak her şey çok güzel olacak abi bundan sonra. Her şey yolunda.
Ya aşkım bebişimiz iyi de ya bir stabil bir hayat yaşayalım. Şurada ne kaldı ya? Bak bir şey olmadı bebişimize olmayı versin yani.
Allah'ın izniyle olmayacak. Bak ben de iyiyim, bebişimiz burada. Zaten iki ay kaldı doğuma. O zamana kadar bebişimiz bana emanet. Ben de senin yanındayım.
Aşkım yanımdasın Allah'a şükür de yani son bir yılımıza bir bak Allah aşkına. Yani korku, gerilim, aksiyon ne varsa var, her şey var yani.
Tamam aşkım haklısın biliyorum ama e, güzel düşünelim. Bak zaten korktuğumuz her şey başımıza geliyor. Bundan sonra güzel düşünelim. Bundan sonra aşk olsun, mutluluk olsun, güzel günlerimiz olsun.
Evet ben de güzel düşünmeye çalışıyorum. Ee, bir gün o, o kahvede okey oynarken öbür gün L P G patlamasında ölümden dönüyorum aşkım.
Tamam bak kurban olayım hatırlatma Kuzey tamam hatırlatma. Geçti gitti bundan sonra hiç kötü bir şey olmayacak. Her şey yolunda tamam mı?
Ya olmuyor aşkım, kötü düşünceleri kafamdan atmaya çalışıyorum ama geliyor yani doğum yaklaştıkça ben daha çok korkuyorum.
Sen acaba benim karnım şiştikçe böyle hamilelik hormonlarımdan sen benden daha mı çok etkileniyorsun? Hı?
Bilmiyorum. Hadi gel bir şeyler yesen.
E, yok yok abi ben yemeyeceğim. Aha ben atış yapacağım.
Ya aşkım ne atış yapması? Senin normal bir tane hobin yok mu be kadın?
Allah Allah. Neyi varmış atış yapmanın? Atış yapmanın neresi anormal?
Ha tabii. Hamile kadınların hepsi atış yapar zaten. Aşk. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bravo.
Yıldız.
Şöyle, şöyle.
Ay açılın, açılın.
Gelsin.
Açılın ha, açılın. Keskin nişancı geldi ha. Açılın.
Aferin kızım. Hadi bir vur da görsün bakalım Kadıoğlu'nun nişancı kız nasıl olurmuş. Bak. <laughs> Gördün mü?
İşte Mollaoğlu gelin dediğim böyle olur. <laughs>
Tamam tamam ha dur şimdi. Diğerlerini de vuracağım.
Hadi bakalım.
Aşkım ne yapıyorsun? Kurban olayım baba. Allah aşkına. Bu uçak savarı hamile kadına niye veriyorsunuz? Al şu bazukayı ya, al.
Ya ne yapıyorsun aşkım ya? Ne var? İki tane şişe kıracağım.
Aşkım sen vallahi iyice kilbile bağladın. Oğluşumuzu düşün, sesten korkabilir.
Uy doğru diyorsun ha. Oğluşumuz dedin ama biz bebişimizin cinsiyetini ne vakit öğreneceğiz? Haydi öğrenelim artık.
Evet doğru, doğru. Hadi gidelim. Normal bir hamilelik aktivitesi yapalım. Hadi aşkım.
Tamam haydi. Ver babacığım.
Aşkım şu tüfeği bırakır mısın?
Ya neyle patlatacağım balonu? Aha buna patlatacağım ya.
Patlat ya, hepimizi patlat. Vur hepimizi.
Nerede balon?
Bu ne silah sevgisi be kardeşim ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar, sevgili ailem, Seferim, <laughs> değerli dünürler, yirmi bir yıllık Kuzey Yıldız aşkının biricik meyvesi olan bebişimizin cinsiyetini birazdan öğreneceksiniz. <laughs> Coşku.
Hadi, hadi inşallah, inşallah.
E ben zaten biliyordum da yani siz şimdi öğreneceksiniz. <laughs>
Ben de biliyorum zaten.
Hiç o kadar emin olma Kuzeyciğim.
Hadi Nahide yeme beni ya.
Aşkım.
Gıcık oluyorum şuna ya. Neyse, cinsiyet partimiz başlıyor arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Müstakbel babamızı şöyle sahneye alayım.
Gel. Gel oğlum gel. Aslan oğlum benim gel.
Hadi bakalım.
Evet. Tamam nerede cinsiyet balonu? Ver patlatayım ver.
Yo yo yo, balon sağa gelmeyecek. Sen balona gideceksin.
Nahide bak öyle uçmalı kaçmalı bir şeyse ben hiç balon balon kovalayamam şu anda.
Vallahi sen bilirsin Kuzeyciğim. İstersen kaçarsın, istersen uçarsın, istersen zıplarsın.
Ne?
<laughs> Bak, auradaki siyah balonu görüyor musun?
Ee?
Ee, işte o balonu patlatacaksın. Eğer kızımız olursa pembe, eğer oğlumuz olursa
Ma mavi.
Mavi pullar dökülecek başına.
Nahide ben biliyorum zaten.
Aa, delirtme beni ya. Trend diyor bu ya, trend ya. Patlatacaksın diyorsan patlatacaksın.
Haydi. Tamam, patlatmak için iğneye ihtiyacım yok benim. Ver şu tüfeği mavi.
Aa, yok yok yok. Tüfek olmaz, tüfek olmaz. Uğursuzluk getirir. Zıplaya zıplaya iğneyle patlatacağım.
Bak Nahide, ben zaten cinsiyeti biliyorum. Eğer burada cinsiyeti öğrenmek isteyen biri varsa gelsin patlatsın öğrensin. Ben biliyorum ya, erkek.
Ya aşkım ben mi gelip patlatacağım oraya? Benim mi zıplamamı istiyorsun sen?
Ya aşkım ama kimse zıplamasın. Sen de zıplama, ben de zıplamayayım. Gidelim eğlencemize bakalım yani.
Yani sen şimdi bu abi cinsiyet partisini çok gören öyle mi?
Aşkım olur mu öyle şey ama zıplayamam yani.
Aşkım bebeğimiz cinsiyetsiz mi kalsın?
Tövbe estağfurullah, öyle şey mi olur ya? Ama niye zıplayayım ki mavişim şimdi sen de beni anla yani.
Tamam ula in. Aa in aşağı ben çıkacağım in.
Tamam tamam inatçı keçi ben patlatırım ya ver şunu.
Ha, hadi bakalım hadi.
Heh.
Niye tükürüyorsun ya?
Haydi oğlum.
Ha, hadi.
Haydi.
Hadi bakalım.
Aferin oğlum.
Zıpla, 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 zıpla. Ulan az kaldıysa. Hadi de ulan. Ya aman ya.
Olmadı ya.
Zıpla, zıpla.
Haydi aşkım daha yukarı. Hadi haydi.
Yayla yayla yayla. Dizlerine yayla yayla dizlerine.
Aşağıdan dizlerinden al kuvvetini ha haydi.
Ben de onu diyorum zaten.
Haydi aşkım. Haydi haydi. Aşkım ha biraz daha zıpla. Haydi ha.
Ya, yayla müsaade eder misin ben? Ben de söylüyorum.
Haydi ya. Aa, benim ama benim kocam. Haydi kocacığım haydi yukarı doğru. Haydi zıplamak suretiyle haydi.
Zıpla, zıpla.
Ya isteksizlik ondan olmuyor.
Ne isteksiz ya? Uzatıyorum olmuyor işte.
Bir daha.
Hadi bir daha.
Zıpla hoppa. Yine olmadı ya. Hadi bir daha.
Zıpla, zıpla, zıpla. Ya. Hadi. Hadi zıpla.
Yok ha olmayacak olmayacak.
O, la hayır.
Açılın ha.
Hayır.
Ya.
Ha, Kuzey'i vuruyor sandım ya. Hayatta vuramaz.
Mavi, mavi.
Şükürler olsun ya. Ay ay güzeller.
Biliyordum, biliyordum.
Oğlumuz mu olacak? Oğlumuz mu olacak şimdi?
He, nur topu gibi bir oğluşumuz oluyor.
Ay Allah'ım.
Ben memnun kalmadım ya. Ben kız istiyordum. Oğlanlar çok salak oluyor.
Kötü mü baba bu baba? Bu nedir ya şimdi?
Mavişim, oğluşumun annesi.
Aşkım öyle deme. Aha kız olsa üzülecek miydin sanki?
Olur mu aşkım öyle şey ya? Kız kötü bir şey olsa böyle üç tane tatlı kız yapar mıydım ben?
Allah'ım ya Rabbim sana şükürler olsun ki artık makyaj malzemelerimi çalmayacak, almayacak bir adet kardeşim olacak. Cadıya bak.
Allah'ım! Asıl ben sana şükrediyorum ki bundan sonra kıyafetlerimi çalmayacak bir kardeşim olacak.
Gelin kız buraya.
Hadi geç.
Ay.
Var ya.
Allah'ım sağlıkla kucağına aldırsın yavrum. Melek kızım, has kızım. Allah'ım nazarlardan korusun sizi.
Amin.
Amin. Ya gel. Gel kız bir de sana gel.
Gelinim benim oy Hanife. O ben gelinim.
Oy. Oy, oy aşkım, aşkım. Of. İyi Kuzey, aşkım sen istiyorsan ki daha sıkılırsın.
Niye aşkım ya? Gelmişken hep beraber halledelim işte.
Ay ama hani oğluşumuz için değil ha. Ben derin su için bakıyorum ya ondan dedim yani.
Kız yok, yok kızım yok. Derin sunun hiçbir şeye ihtiyacı yok. Naide'ye bir şeyini aldı çok şükür. Biz oğlunu bakmaya gelmedik ki kız.
Yok yok anne aha sen yanlış anlamışsın.
Allah Allah.
Bırak şimdi Yıldız Allah aşkına ya. Sen buraya oğluşumuza bir şeyler bakmaya geldin. Ben anlıyorum seni de yani doğmadan önce hiçbir şey almayacağız dedik Mavişim. Niye böyle yapıyorsun?
Of! Ama aşkım ya ne yapayım bir bakar mısın Allah'ın aşkına? Şöyle ne kadar güzel erkek bebek kıyafetleri var.
Erkek kıyafetleri var ama bak anne.
Oy çok güzel. Allah'ım, Allah'ım.
Ya şu eli başka gösteren, ağzı başka söyleyen annelerimizin birazcık lafını dinle. Doğmamış çocuğa don mu biçilir ya?
Ay Kuzey oğlum. Ben de hep aynı şey diyeyim ama dinlemiyorlar ki. Naide'yi de dinletemediydim, abi Yıldız da dinlemiyor. Ama şunlara bak.
Oy. Oy. Aşkım.
Kanatları var. Aşkım, şimdi ben oğluşumuzun o minik minik ayaklarına patikler alamayacak mıyım? O yumuk yumuk, hi hi yumuk ellerine eldivenler alamayacak mıyım?
Ay Kuzey, gelinim çok heves ediyor. Alsın alsın.
Çok mu heves ediyor?
Ediyor.
Tamam be alın ama abartmayın.
Uy, aa, biliydim biliydim aşkım mavişine kıyamayacağını bildim. Çekil ha tamam. Çekil aşkım.
Al al bunu, bunu tut, bunu al bunu.
Sen bunları tut.
Bunu da al. Al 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 al. Al bunu da al. Bunu da al. Bunu da al.
Şunu da al.
Emine ayakkabı aldın mı?
Mont aldınız mı? Mont aldınız mı?
Aşkım abartmayan halin bu mu senin?
Ne yapayım aşkım? Her şey çok güzel.
Ya hadi Allah aşkına ya.
Gel ha buradan bak burası dar yavaş geç ha burada.
Ya dar mar hepsini almayaydın o zaman.
Aa bunlar da çok güzelmiş. Ne var aşkım ya heves ettim yani. Ne var az biraz alışveriş yapsam ne var sanki hevesimi kırıyorsun?
Ya aşkım bilsem o cinsiyet partilerini falan hiç yapmazdım ki senin böyle çılgınca alışveriş yapacağını düşünsem.
Ne var? Ya ha önce almışım, ha sonra almışım. Ne var yani?
Mavişim sen vallahi beni anlamıyorsun. Ya ben mutluluğumuzun bozulmasından korkuyorum.
Aşkım korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Bak mutluluğumuz bozulmuyor. Aksine katlanarak artıyor.
Tamam o zaman nazar boncuklu bir şeyler al. Nazar diyecek çocuğuma.
Uy, Kuzey, Kuzey sen nasıl bir adam oldun acaba? Ya ve önceden ben böyle ha böyle paniktim, hemen böyle heyecanlanır her şeyden korkardım. Sen beni sakinleştirdin ama şimdi ben seni sakinleştiriyorum. Sen korkak bir adam oldun.
Aşkım ne bileyim içimde atamadığım bir korku var. Yani inşallah benim kuruntumdur.
E senin kuruntun tabii. Bak böyle yaparsan oğluşumuz da üzülecek ha. Değil mi oğluşum? Değil mi? Oğluşum?
Ne oldu, bir şey mi oldu oğluşumuza?
E oldu yani, oldu tabii. E oğluşumuza daha isim koymadık. Ne diyeceğiz oğluşumuza?
Ya aşkım sen de her şey doğumdan önce olsun istiyorsun. Doğsun koyarız.
İsimsiz mi doğsun oğlumuz?
Ya hayır tabii ki de yani doğsun bakarız. Canımız ne istiyorsa onu koyarız.
Üf, e sen Güney diyordun.
Ya ona bakarız, ben daha karar vermedim.
Ya aşkım ama karar vermemiz lazım. Ben böyle hani adı olsun ki yani ismimle sesleneyim, ağzım alışsın.
Tamam o zaman şey de.
Ney?
Titrettin.
Ney?
Titrettin. Hem güzel hem otantik, güzel yani, iyi.
Ya ne diyorsun Kuzey? Ne titrettiğini ya? Ben bunca yıl bekledim çocuğuma titrettin falan demem.
Yapacak bir şey yok. Titrettin benim dedemin dedesinin adı. Atalarımızdan geliyor. Mecbur koyacağız.
Üf Kuzey kurban olayım uydurma. Senin böyle bir atan yok, kabul etmiyorum.
Etsen de etmesen de koyacaksın ya. Titrettin dedemin adı.
Kuzey bak uzatma. Aa bak kan beynime sıçramaya başladı. Bak az biraz ciddi ol ya.
Sen benim atalarıma ciddiyetsiz mi diyorsun Yıldız?
Bravo vallahi sana. Ya benim adım bile Titrettin dedemden gelir. Bastığı yeri titrettiği için benim de estiğim yeri titretmemi istemişler ve Kuzey koymuşlar adımı.
Ula senin deden mi bastığın yeri titretmiş? Senin deden küçücük bir adamdı. Adı da Titrettin değildi.
Küçücük bir adam mıydı? Benim dedem iki yirmi birdi. Benim gibi uzun bir adamdı ve adı da tam olarak Titrettin Hamdi Mollaoğlu'ydu. Lütfen.
O yeter. Aha kurban olayım yeter Kuzey. Bak vallahi bak şu an böyle bir gözüm karardı, başımda dönmeye başladı. Yeter artık.
Titrettinciğim, titrettin. Oğluşum, anneciğimiz beğenmedi adımızı.
Ya bir çek elini Kuzey, yeter diyeyim ya. Yeter, az biraz ciddi ol. Hayır titrettin demeyeceksin. Oğluşuma böyle demek yok.
Sinirlenince çok güzel olmuyor mu anan? Titrettin.
Kuzey dedim.
Titrettin, titret.
Kuzey diyorum.
Titret. Titrettin.
Kuzey!
Kuzey. Yıldız. Anne! Anne çabuk gelin, Yıldız bayıldı. Aşkım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ay, Kuzey! Yıldız! Yıldız! Kızım, oğlum, oğlum ne oldu? Bir şey mi üzüldü? Bir şey mi kızdı? Ne oldu? Ay!
Anne biz şakalaşıyorduk, birden bayıldı.
Ay, ay beyin kanaması mı geçiriyor yine?
Bilmiyorum anne, telefonunu çıkar.
Sen ambulans ara oğlum. Ambulans ara. Oğlum.
Anne telefonunu çıkar.
Telefon. Ay dur ben arayayım, sen kıpırdatma. Yıldız, Yıldız. Ambulans. Gelinim ölüyor ya. Nerede? Ha, üst geçidin orada. Üst geçidin orada. Bebek mağazasında çabuk.